Kemikleri sayılacak kadar zayıflar, karınları şiş, çoğunun gözlerinde katarakt var. Saçlarının kırmızıya çalan bu renkte olması da kirli su içmek zorunda kaldıkları için. Onlar açlık ve susuzlukla mücadele eden Etiyopyalı çocuklar. İnsani Yardım Vakfı üyesi Osman Atalay Etiyopya'daydı. Atalay'a göre bölgeye giden yardımlar yetersiz.
İnsanlar son derece sefil durumdalar. Tamamen yardıma muhtaç durumdalar. İlk gözümüze çarpan çocukların karınlarının şiş olması, bir de çocukların saçlarının kırık olması. Bu insanlar çalı ve çırpılardan, ağaç dallarından kopardıkları sopalarla ve üzerlerine de naylon, mukavva, karton poşetlerle kapatıyorlar ve bir barınak yapıyorlar. Böyle bir ortamda yaşıyorlar. Tamamen yardımla geçinmektedirler.
Etiyopya'nın en önemli ihtiyaçlarından biri temiz su.
Bir de yaşadıkları bölgelerde su kuyuları. Ya bugün Somali'de bir su kuyusu 3500 dolar. Kenya'da 3500 dolar. Etiyopya'da bir su kuyusu 6500 dolar. Yani bizim yardımlarımızı iki ayağa ayırmamız gerekiyor. Birinci ayağında acil gıda, işte pirinçtir, mamadır, buğdaydır, mısırdır. İkinci ayağı ise proje. Bu da su kuyusu ve küçükbaş hayvan.
Kıtlığa çare için kalıcı çözüm bekleniyor. Bölgeye su kuyuları açılması, küçükbaş hayvan takviyesi yapılması çözüm için düşünülen projeler arasında.